İlk olarak Karşıyaka Mahallesi TOKİ konut alanına bağlanıyoruz Sayın Cumhurbaşkanımın. Karşımızda Elazığ Milletvekilimiz Sayın Zülfü Demirbağ bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Zülfü Bey bizleri duyuyor musun? Zülfü Bey bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Sizleri duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Şöyle evin sahibiyle
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
evin sahibine mikrofonu bir dakika verelim. Evin sahibine diyorum mikrofonu verelim.
Ahmet Sivritepe kardeşimiz, ev sahibi.
Nasıl? Tamam.
Verdim ben Sayın Cumhurbaşkanım.
Şimdi kaç çocuğumuz var?
Evde
3 mü? 3 çocuk mu var?
3 çocuğumuz var Sayın Cumhurbaşkanım.
Maşallah. Ev 3+1 mi?
Evet Cumhurbaşkanım, 3 çocuğumuz var.
3+1 mi ev?
2+1 Sayın Cumhurbaşkanım.
2+1 mi?
2+1.
Tamam. Peki nasıl, evden memnun musunuz?
2+1 Sayın Cumhurbaşkanım.
Evden memnun musunuz?
Memnunum Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ne zaman yerleştiniz?
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah herkese böyle evler nasip etsin. Sağ olun. Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Ne zaman yerleştiniz?
Bir 10 gün oluyor Sayın Cumhurbaşkanım.
10 gün.
10 gün önce.
10 gün önce Sayın Cumhurbaşkanım.
Hayırlı olsun bakalım. Doğalgaz filan her şey var.
Evet Cumhurbaşkanım.
Değil mi?
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Doğalgaz da var mı?
Her şey mevcut Sayın Cumhurbaşkanım. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Ama bir de sen yenge hanıma ver bakalım.
Var Sayın Cumhurbaşkanım. Her şey yanıyor. Her şey aktif halde. Allah razı olsun.
Sağ ol. Bir de yenge hanıma ver.
Verin oradan. Bu Ecrin ablaya da daha sonra.
Yenge hanım nasıl?
Tamam. Sayın Cumhurbaşkanım.
Memnun musunuz? Yenge hanım nasıl?
Teşekkür ederim Cumhurbaşkanım. Evet memnunuz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Çocuklar da memnun mu? Allah sizden de razı olsun. Çocuklar da memnun mu?
Evet onlar da memnun. Sağ olun. Sıcak evimiz. Şimdiden odaları da var. Çok sağ olun.
Nasıl olsa artık kömürlüğe falan inmiyorsunuz. Nasıl olsa artık kömürlüğe falan inmiyorsunuz.
Evet.
Doğalgaz değil mi?
<laughs> Sobadan kurtulduk.
Elhamdülillah. Artık o pislikten, dumandan kurtulmuş oluyorsunuz.
Evet doğalgazlı ev.
Cici kız.
Sağ olun. Allah razı.
Nasıl, sen de memnun musun?
Evet. Evet Cumhurbaşkanım.
Bak Ecrin al bakalım.
Evet, ben de memnunum.
Kaça gidiyorsun?
Ecrin.
Kaça gidiyorsun?
5.
5'e gidiyorsun. Şimdi bir de abilerine soralım. Onlar kaça gidiyor? 5'e gidiyorsun.
Evet.
Evet.
Şimdi bir de abilerine soralım. Onlar kaça gidiyor?
Lise 2 10. sınıf.
Maşallah. Kardeşin? Yanındaki senden ufak mı?
Lise 1 9. sınıf.
Hadi bakalım. Dersler de iyidir inşallah.
Evet.
Allah yar yardımcınız olsun.
İyi.
Başarılar inşallah lütfetsin. Rabbim bu tür felaketlerle inşallah bizleri imtihan etmesin diyelim. Hepinize duacıyız. Sizler de bizlere dua edin inşallah.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, sağ olun. Evet Zühtü Bey, başka bir şeyimiz var mı? Sağ olun, sağ olun. Evet Zühtü Bey, başka bir şeyimiz var mı?
Evet Sayın Cumhurbaşkanımız, depremin yıl dönümünde Elazığ'ımızı teşriflerinizden dolayı özellikle teşekkürlerimizi arz ediyor, saygılar sunuyoruz. Bu konutlar daha önce de 2+1 ama 55 metrekareydi. 1974 yılında yapılmış 330 adet. Şimdi 2+1 ve 1 ve 3+1 olarak TOKİ tarafından inşa edildi. Kardeşlerimize Ahmet Bey 2+1 düşmüş yapılan kurada. Bu konuda da bir bilgi vermek istedim. Tekrar saygılar sunuyorum.
Evet, hayırlı olsun bakalım. Sağ olun, var olun.
Evet, şimdi de Aksaray Mahallesi TOKİ konut alanına bağlanıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Karşımızda Elazığ Milletvekilimiz Sayın Tolga Ağar bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Tolga Bey, bizleri duyuyor musunuz? Tolga Bey, bizleri duyuyor musunuz?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Emirlerinizi bekliyoruz efendim.
Evet, şimdi evin sahibi ve sahibesiyle de bir konuşalım. Sahibi ve sahibesi. Şu anda evin sahibi mikrofonu bir alırsa.
Baş üstüne efendim.
Beyefendi, şu anda sizin daire
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelik
kaç oda?
2
2+1.
artı 1. 2 artı 1 Sayın Cumhurbaşkanım.
2+1. Kaç çocuk var?
Evet efendim. Evet efendim. 3 çocuk var. Biri evli, biri yanımızda, biri evli.
Maşallah.
2 çocuğumuz var.
Dur bakalım anne ne diyor? Anne memnun mu halden? Bir de anneye verelim mikrofonu.
Verelim.
Öncelikle hoş geldiniz Elazığ'ımıza, şerefler verdiniz.
Sağ olun.
Evimizden çok memnunuz. Allah sizden razı olsun.
Artık hiç olmazsa
Allah eksikliğiniz vermesin, ayağınız taşa değmesin inşallah.
kömür falan yok. Doğalgaz, Kömür falan yok.
Çok şükür.
Değil mi?
Çok şükür.
Değil mi? Şimdi artık her şey tertemiz.
Evet öyle. Çok şükür. Memnunuz evimizden, sıcacık yuvamızdan.
Elhamdülillah. Siz memnunsanız
Allah devletimizden, sizden razı olsun.
Allah razı olsun. Biz de çok memnunuz. Bu dualar bize yeter. Rabbim bu felaket gibi bir felaketle bizleri bir daha imtihan etmesin inşallah.
Sayın Cumhurbaşkanım. Amin, amin.
Buyur.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle sevgilerimizi, saygılarımızı sunarız. Yaptığınız yatırımlardan, yardımlardan dolayı da teşekkürlerimizi.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim yavrularınızla beraber sağlıklı bir ömür sizlere de nasip etsin diyorum. Ve bu arada Esat Akta kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tolga Bey hayırlı günler. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, hayırlı uğurlu olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Şimdi de Değirmenönü köy evlerine bağlanıyoruz. Karşımızda TOKİ Başkan Yardımcısı Sayın Ömer Faruk Karabayır ve AFAD Başkan Yardımcısı Sayın Hamza Taşdelen bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, Ömer Faruk Karabayır. Duyuyor musun bizim sesimizi? Evet, Ömer Faruk Karabayır. Duyuyor musun bizim sesimizi?
Sayın Cumhurbaşkanım, Değirmenönü Köyü'nden zatı devletlerinizi saygılarımızla selamlıyoruz efendim. Sesiniz de geliyor.
Evet, şu anda bulunduğunuz evin şöyle
Yanımda AFAD Başkan Yardımcımız.
güzel. Şimdi evin sahibine de mikrofonu bir verirsek kendileriyle bir konuşalım. Evin sahibine de mikrofonu bir verirsek kendileriyle bir konuşalım.
Tamam efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım,
Dinliyorum.
İlk önce selam ediyorum. Allah razı olsun yapmış olduğunuz konutlardan memnunuz.
Sağ olun.
Allah razı olsun sizden. Allah devletimizin, milletimizin eksikliğini vermesin. Allah sizi başımızdan eksik etmesin Sayın Cumhurbaşkanım. Ailem adına da sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun. Burası, bu köy evi kaç oda? Burası, bu köy evi kaç oda?
3 oda Sayın Cumhurbaşkanım.
Nasıl, memnun musunuz?
Çok memnunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Maşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun. Evimizden çok memnunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Bir de yengeme ver bakalım, yengem ne diyecek?
Allah razı olsun sizlerden Sayın Cumhurbaşkanım.
Bakalım yengem ne diyecek?
Bakalım yengem ne diyor?
Sayın Cumhurbaşkanım çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun evlerimizi yaptığınız için.
Nasıl, memnun musun?
Allah razı olsun. Sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Çok memnunuz. Sıcak bir yuva bizi kavuşturduğunuz için.
Sağ olun. Doğalgazımız var.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Doğalgazımız da var değil mi?
Şu anda soba yakıyoruz.
Doğalgaz ne zaman geliyor?
Hayır yok, soba yakıyoruz.
Öyle mi?
Vallahi onu bilmiyorum. <laughs>
Ha, köy evi olduğu için. Köy evi olduğu için. Köy evi olduğu için ve yüksekte, yüksek rakım olduğundan dolayı oraya doğalgazı çıkartamamışlar.
Evet.
Hayırlı olsun diyeceğiz.
Evet.
Tabii sobanın da, evet.
Evet, soba kullanıyoruz, yakıyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hayırlı olsun inşallah. Kaç tane yavrumuz var?
Siz sağ olun Cumhurbaşkanım.
Kaç yavrumuz var?
2 tane.
Öyle mi? Kızımız orada.
2.
Kızımızı görüyoruz.
Evet.
Onun dışında erkek mi kız mı?
El salla.
El salla, kameraya bak.
Al. Miracı da mı getireyim? Efendim?
Erkek.
Erkek burada. Miraç.
Geliyor. Sayın Cumhurbaşkanım geliyor.
Geliyor başkanım.
Gelsin bakalım.
Gel paşam. Gel bak.
Oo. Onun adı da Miraç mı? Maşallah.
Evet.
Allah. Allah acılarını göstermesin. Çok teşekkür ediyoruz.
Amin, amin, sağ olun.
Sağlıklı bir şekilde oturmanızı özellikle Allah'tan temenni ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, sıcak yuvalarımız ailelerimize hayırlı olsun.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.